Rabbim ne der? Takvanın açılımı bu. Rabbim ne der? Bizde Allah'ın takvasından çok milletin takvası var. Milletin takvasının açılımı nedir? Millet ne der? Bir şeye karar vereceğimiz zaman bu takva refleksi bizde harekete geçiyor. Millet ne der diyoruz. Giyimden, kuşamdan, yemeden, içmeden, düğünden, dernekten, kıyafetten, araçtan, topluma, içtimai hayata bakan yüzümüzle sokağa çıkacağımız an, kapıyı açacağımız an, her bir şeyde kararlarımızda en etkili olan faktör millete karşı olan takvamız. Millet ne der? Genç olunca kankalar ne der? Arkadaşlar ne der oluyor? Orta yaşlı olunca esnaf ne der? Arkadaşlar ne der? Fabrika arkadaşları ne der? Şunlar ne der? Bunlar ne der oluyor? Yaşlanınca bulunduğu ortamdaki yine benzeri el aleme rezil oluruz kabilinden kararlarımızı olumlu yahut olumsuz yönde etkileyen insanlara karşı duyduğumuz çekinme, korku hissi. Cenab-ı Hak dedi ki وَتَخْشَى النَّاسِ, İnsanlardan çekiniyorsun öyle mi? وَاللّٰهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَاهُ. Allah'tan çekinmen daha haktır. Sana bütün nimetleri bahşeden Allah Azze ve Celle. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Sende hâlihazırda başta sağlık olmak üzere sahip olduğun bütün nimetler Allah'tan olduğu halde sen alacağın bu kararda insanlardan çekinerek kararını insanların beklentisine uyarlıyorsun. İşte buna takva derler. Takva kararı önden etkileyen bir amildir. Takva bizi önden kuşatmış olan bir etkendir. Ne korkunç bir etken millete karşı olunca, ne güzel bir etken Allah'a duyulunca. Rabbim ne der diye bir kulun kararını daha henüz gerçekleştirmeden gözden geçirmesi. Yok öyle yapmayayım, Rabbim buna kızar diye Allah'tan çekinmesi. İşte biz buna takva diyoruz. Cenab-ı Hak ben sonsuz rahmetimi muttakilere yazdım diyor. Araplara, Türklere, Acemlere, İngilizlere, beyaz tenlilere, kara tenlilere, uzunlara, kısalara demedi. Onlar bizim irademizle yaptığımız şeyler değil. Ama tam da irademizin kaynağı olan kalbimizde takvamıza işaret etti. Beni gözetenler.
Kararlarını alırken Rabbim ne der düşüncesiyle yaşayanlar, ne mutlu onlara. Cennetin anahtarı değerli kardeşlerim buradan geçiyor. Kalbimizden geçiyor. Aldığımız kararlarda bir dünya soru sorarız. Tamam böyle yapalım ama peki millet ne der, komşular ne der, şehirdekiler ne der? Bir dünya soru ile test ediyoruz kararı, tahayyül ediyoruz. Zihnimizde onu bir yaşıyoruz. Sonuçlarını önden bir kestiriyoruz. Eğer bir problem çıkmaz ise peki yapalım diyoruz. Eğer bu sıralı düşünce içerisinde hem de ilk sırada Rabbim ne der gelmiyor ise kul sekülerizmin tam ortasına düşmüş demektir. Tam seküler bir düşünce sistematiği içerisinde demektir. Sekülerizmin illa siyasette, hukukta, yargıda olması gerekmez. En kötüsü insanın yüreğinde olandır. Bizler çoğu zaman yüreğimizde seküler düşüncelerle kuşatılmışken sözde dışarıdaki sosyal içtimai hayattaki sekülerizmle boğuşuruz. Halbuki içten içe zaten kuşatılmışızdır. Bir insan küçük yahut büyük aldığı bir kararda önce Rabbim ne der diye sormuyor ise, ki Allah Azze ve Celle hayatımızdaki çoğu alacağımız kararların daha Ya Rabbi sen ne dersin dediğimizde hiçbir şey demiyorum demiştir. Ne demek istiyoruz? Mübah alan çok geniştir. Ya Rabbi araba alacağım, ha, kırmızı renk mi alayım yoksa sarılar da güzel. İlk önce Rabbim ne der diye sorduğumuzda Cenab-ı Hak ben bir şey demem, senin tercihine bıraktım. Yani mübah alan çok geniş. Çok sınırlı sayıda Cenab-ı Hakk'ın hayır olmaz dediği şeyler var. Haramlar sınırlı sayıda azıcık, küçücük, hayatın mini bir aralığında sadece onu gözetip gözetmediğimizin bir göstergesi olarak kalmış hayatımızda. Yoksa Cenab-ı Hakk'a gençlerin özellikle sandığı gibi bir konuda sen Rabbim ne der dersen Cenab-ı Hak hep hayır, hayır, hayır der. O yüzden sen bu seçeneği kaldır düşünce sistematiğinde. Çünkü senin Rabbin her şeye karşı çıkar sanıyor ve öyle vehmettiriyor. Allah Azze ve Celle çoğu kararlarımıza hiçbir şey demez, sana bıraktım der. Ennâ şi'tum, nasıl dilerseniz der. Tıpkı atamız Hazreti Adem'e yaptığı gibi.
Ona ve eşine dedi ki kula minha ragadan haythu şi'tuma, siz o iki, siz ikiniz cennete yerleşin ve dilediğiniz gibi yiyin için, haythu şi'tuma, nereden yemek isterseniz, hangisinden yemek, hangisinden içmek isterseniz. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ, bu ağaca yaklaşmayın. Bir tane orada bir ağaç var. Bu ağaca, etrafta yüzlerce, binlerce ağaç var. Cenab-ı Hakk'ın haram dediği bir tanesi. Bize de için diyor Cenab-ı Hak. Her türlü meşrubatı Allah Azze ve Celle bize helal kılmış. Envai çeşit sayısız aromayı tadabiliyoruz. Kokusuyla, rengiyle, tadıyla, çeşit çeşit bir üzümün içerisinde bile sayısız envai çeşit farklı tatlar, aromalar, renkler var. Meyvelerin sayısını çoğumuz bilmeyiz, bilemeyiz. Çünkü hala yeni yeni keşfediyoruz. Cenab-ı Hak bize bir tek bizi sarhoş edip akletmekten, ki bizim en büyük meziyetimiz, çevremize, kendimize iyi kararlar alabildiğimiz kalbimiz, orayı sarhoş edecek ve bizi bizden alacak, sonra etrafımızla, Rabbimizle bizi boğuşturacak bir süreç. Önünü kapatmış Cenab-ı Hak. Dolayısıyla haram dediğimiz şey, günah dediğimiz şey hayatta sınırlı sayıdadır, azdır. O bakımdan yeter ki denklemde, düşünce sisteminde yeri olsun, kul böyle hareket ediyor olsun. Başta Rabbimiz ne der bu işe? Cenab-ı Hak bu işe bir şey demiyor. Bildiğimiz kadarıyla bu işte haram olan bir şey yok. Ondan sonra kimi düşünüyorsan düşün. Hanım ne der, çocuk ne der? Cenab-ı Hakk'ı ilk sırada düşündükten sonra başkalarını düşünmenin hiçbir şeyi yok. Komşulara uyalım, onlar da binayı sarıya boyattılar. Biz de sokaktaki bu sarı ahenge uyalım. Hiçbir beis yok. Güzel olur. Ama Allah'ın hayır dediği bir şeyde değil komşu, değil arkadaş, anne baba bile başına dikelse ve var güçleriyle hayır Allah'ın dediği değil bizim dediğimiz olsun deseler, kul ona diyecek ki anne babasına, siz beni Rahman olan Allah'ın yarattığı bu rahmetinden, Rahim olan Rabbimin bana vaat ettiği cennetteki rahmetine giden yolculuğumda karşıma çıkıyorsunuz.
Siz şimdi şeytanlık ediyorsunuz. Çünkü Allah'ın yolunun önüne çıkan ancak şeytan yahut şeytanın vehmine uymuş insanlardan şeytanlaşmış kimselerdir. Onlara itaat edilmez. Şeytan dedi ki لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Sana gelen bu dosdoğru sırat-ı mustakimin ben tam ortasına oturacağım. Bir bakmışsın evladın oturmuş oraya. Cenab-ı Hakk'a karşı takva konusunda senden ödün istiyor. Baba bu düğünü içkili yapalım diyor. Haram olan bir şeyi buna katalım diyor. Cenab-ı Hakk'ın haram kıldığı bir biçimde yapalım. Burada Cenab-ı Hakk'ın hükmü geçmesin. Söz, düğünü böyle yapalım. Düğünden sonra hep Cenab-ı Hakk'ın sözüne uyalım. Yusuf'un kardeşleri gibi önce günaha niyet ettiler, sonra tevbeyi sıraya koydular. Günaha da tevbeye de sıralı niyet, niyet edilir mi? Önce günahını yaparız, nasıl olsa tevbesi var diyor. Hiçbir tevbe böyle değildir. Tevbesi var diye günah işlenmez. Günah cehaletle işlenir. Yani duyguların etkisiyle plansız, hesaplanmamış bir şeydir. Sonrasında nasıl işledim ben bunu diye kul dövünür, ivedi bir şekilde tövbeye gidip başvurur. Yoksa önce günahı akışta koyuyor algoritmaya, sonra tövbeyi de ondan sonra tövbeyi yapacağız. Yusuf'un kardeşleri böyle yaptılar. Yıllar yılı Allah Azze ve Celle onlara tövbeyi nasip etmedi. Günah planlı işlenen bir şey değildir. Gün bugündür. Dolayısıyla bugünün imtihanına odaklanılır. Önümüzdeki imtihan düğünse, önümüzdeki imtihan her neyse sınavımız o sınavdır. Ondan sonraki hayatımız elimizde değildir. O bakımdan takva anlık, hemen şimdi yaşanır yahut ötelene ötelene takvadan ve maazallah Allah'tan uzaklaşılır. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.